İyi akşamlar değerli spor severler. Müthiş bir boks gecesine hepiniz hoş geldiniz. Öyle bir sporcu düşünün ki adına spor kompleksleri, heykeller, spor okulları, hatta spor galaları yapılıyor. Kim? Boğaz'ın boğası, WBC kıtalar arası dünya şampiyonu, amatörde yüzlerce maçı var. Profesyonelde 35 maç, 31 galibiyet, 16 knockout. Kim? Sinan Şamil Sam! Gerçekten onu anlatmaya ne elimdeki liste ne de benim kariyerim yetmez. Müthiş bir isimdi ve onun adına yapılan spor kompleksinde müthiş bir boks gecesine hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Orça Fight Club Sayın Orhan Çavdar'ı alkışlarınızla ringe davet ediyorum. Sayın Orhan Çavdar, hoş geldiniz. Hocam mikrofonu size veriyorum. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Bu güzel akşam, bu anlamlı akşamda hepiniz bir arada görmekten gerçekten mutlu ve sevinç ve gurur yaşıyorum. Sevgili çok değerli, kıymetli Federasyon Başkanımız Sayın Eyüp Gözgeç, aynı zamanda Kickboks Federasyon Başkanı Sayın Salim Kayıcı, Emniyet Müdürlerimiz ve ilçe başkanlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Tabii bu arada sevgili sporcularımızı da unutmuyoruz, burada mücadele verecek. Yanı sıra bu işin terini, alın terini burada dökecek sporcularımıza da başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Sevgili Orhan Çavdar, alkışlarla uğurluyoruz. Gerçekten çok büyük emeği var. Müthiş bir gece hazırladı ve devamı da gelecek. Sevgili İzge, sendeyiz.
TV8.5 ekranlarından herkese merhabalar değerli izleyenler. Ankara'dayız, Sincan'da Sinan Şamil Sam Spor Kompleksi'nde Orça Fight Club heyecanı bu gece sizlerle olacak. Tam 11 birbirinden keyifli boks karşılaşması bu gece de TV 8.5 ekranlarında sizleri bekliyor ve ben İzgecan Günal bu gecenin anlatımında Türkiye'de dövüş sporlarının en önemli isimlerinden bir tanesiyle Nusret Öncü ile birlikte sizlerin karşısında olacağız. Nusret Hocam, harika bir gece bizleri bekliyor.
Muhteşem bir gece. Türkiye'de bir ilk yapılıyor. Sevgili kardeşimiz Sinan Şamil Sam adına inşallah bir başlangıç olur. Bu şekilde boksta Türkiye'de profesyonelliği bir adım daha ileri götürmüş olur.
Kesinlikle öyle.
Harika bir boks gecesi bizleri bekliyor değerli izleyenler. Yavaş yavaş gecemizin startını vereceğiz ama dün sporcular konaklanan otelde bir yemek yediler hep birlikte. Oradan görüntülerimiz var. Oraya göz atalım, ardından gecemizin startını vereceğiz.
Önce mavi köşede 29 yaşında, 1.74 boyunda, 61 kilogram ağırlığında. Amatör karnesi mükemmel ama profesyoneldeki ilk maçına çıkıyor. Antrenörlüğünü Umut Norgaz yapıyor. Umut Fight Center sporcusu, aslen Iğdırlı Erdal GÖLÇEK. Ve kırmızı köşede 22 yaşında, 1.72 boyunda, 60 kilogram ağırlığında, profesyonel kariyerinde 4 maç yaptı. 3'ünü kazanırken bir kez mağlup oldu. Rakiplerini bir kez knockout etti. Antrenörlüğünü Cevahir Denen yapıyor. Muhammed Ali Spor Kulübü sporcusu Alias Cengiz Lale.
Müsabakamızın ring hakemi uluslararası hakemlerimizden Sayın Davut Kanuni yönetiyor.
Davut Kanuni mücadelemizin hakemi olacak değerli izleyenler. 3 yıldız hakemlerimizden ve mücadelemiz birazdan start alacak. Bir yanda Erdal Gölçek, diğer yanda Cengiz Lale. Bakalım İlk maçımızda neler olacak? 60 kilogramda hafif siklette bir karşılaşma bizleri bekliyor. Mavi eldiveniyle, gri şortuyla Erdal Gölçek'i, siyah şortu ve kırmızı eldivenleriyle Cengiz Lale'yi Orça Fight Club gecesinde Ankara'da Sincan'da Sinan Şamil Sam Spor Kompleksinde izleyeceğiz.
İnşallah.
Boks.
Mücadelemiz başlıyor değerli izleyenler. Cengiz Lale 4 maçı var profesyonel kariyerinde. 3 galibiyet, 1 mağlubiyet ve 1 nakavtla buraya geldi. Ama ciddi bir amatör kariyeri var. Öte yandan Erdal Gölçek kariyerinin ilk profesyonel karşılaşmasına çıkıyor. Hızlı başladık. Erdal Gölçek biraz daha geriye doğru adımlamak durumunda. Cengiz Lale üstüne gidiyor rakibinin. Sağ kroşeler geldi. Ve ilk knockdown'da geliyor.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ayakta saydırmayı başardı. Daha maçın ilk dakikası içinde Cengiz Lale. Davut Kanuni 8'e kadar saydı.
Boks.
Devam ediyoruz. Şimdi üstüne gidecek rakibinin bir sağ daha. Sol kroşe kontrasını aradı Erdal, bulamadı.
Stop.
İçeriden vücuda bir sağ, ardından sol kroşe denemesi.
Kafanı kaldır.
Davut Kanuni araya giriyor hemen. Kafalara dikkat etmesi gerekiyor sporcuların.
Gecenin ilk maçı hızlı başladı biraz.
Karşılıklı direkt yumruklar. Cengiz Lale bir kez daha üstüne gitti rakibinin, oradan kendini kurtarmaya çalışıyor Erdal Gölçek. Yalnız Cengiz Lale knockout için geliyor. Saydırmayı da başarmıştı rakibini acaba. İlk roundda aradığı knockout'u bulabilecek mi? Güç yumrukları geliyor. 22 yaşındaki sporcu Ankaralı Cengiz Lale'den. Güzel bir aparkat geldi. Sağ aradı. Güzel kontra sağ. Erdal Gölçek'ten Erdal biraz daha maça dahil olmayı başardı. Bu dakikalarda şimdi distans ayarlama çabası. Erdal biraz daha temkinli kalmak zorunda kaldı. Cengiz bu ilk atağına karşılık ama fırtınayı biraz dindirmeyi başardı gibi Nusret Hocam.
Güzel bir eşleşme olmuş. Biraz hızlı başladılar. Belki ilk son 10 saniyede bir knockdown yaşandı ama toparladı kendini. Değiştirebilir sonucunu bu şekilde.
Biraz daha sakinleşti, biraz daha maç heyecanını attı. İlk profesyonel maçında o heyecanı yaşaması doğal tabii ki.
Evet.
Erdal Gölçek'in sağ kroşeyi bir kez daha arıyor. Sol geldi ardından Cengiz Lale.
İsabetli yumrukları bulmaya devam ediyor. Karşılıklı sol direkler.
Boks son günlerimizin rövanş sporu. Kızlarımız biliyorsun olimpiyat şampiyonu, olimpiyat ikincisi oldular. Buradan kendilerini tebrik ediyoruz. Buse Naz ve öbürü de ikisi Buse Naz, evet.
Buse Naz. İki Buse Naz, evet.
<laughs>
Birleşik olarak yazılan Buse Naz Sürmeneli olimpiyat şampiyonu oldu.
Evet.
Ayrı ayrı yazılan Buse Naz Çakıroğlu olimpiyat ikincisi oldu Tokyo'da.
Tebrik ediyoruz kızlarımızı buradan.
Onları tebrik etmek gerekiyor bir kez daha. Gerçekten Türkiye gündemine boksu da dahil etmeyi başardılar.
Kesinlikle.
Kadınlar boksu da ilk kez temsil edildik kadınlar boksunda olimpiyat oyunlarında. Üçüncü kez zaten olimpiyatlarda yapıldı kadınlarda boks. İlk kez sporcu gönderdik.
Ülke puanımızın artmasında çok büyük şey oldu, katkısı oldu biliyorsun bayan boksunun.
Kesinlikle öyle ve harika bir olimpiyat altını, olimpiyat gümüşüyle de Tokyo'dan döndü.
Evet.
Buse Nazlar, bir kez daha tebrik ediyoruz onları. İlk roundun sonuna geldik değerli izleyenler. Nusret Hocam, Cengiz daha iyi başladı ama Erdal dahil oldu maça.
Cengiz'in evet, Cengiz daha iyi başladı. Eğer gençlerimizin aslında profesyonel maç eksikliği var. İzge sen de biliyorsun kickboks ve Muay Thai'de çok organizasyon yapıyor ama boksta da Türkiye'de çok iyiyiz. İnşallah bu tür organizasyonların devamı olur ve gençlerimiz daha çok alışırlar. Bu organizasyonlar daha çok olur ve bizler de uluslararası arenada profesyonel boksta söz sahibi oluruz. Sadece buradan taşıma sporcularla yurt dışında biliyorsunuz yani birkaç tane sporcumuz var Türkiye'den giden. Onların dışında profesyonel boksörümüz yok. Bir Sinan vardı zaten gitti geldi. Ondan sonra Selçuk Aydın vardı. Ondan sonra şu an Sivaslı bir gencimiz var. Neydi?
Avni Yıldırım var.
Avni var. Avni kardeşimiz var.
Evet.
Ya unutmuyorum, hemen Sivas deyince aklımıza geldi oradan. Avni var. Ya bunların çoğalmasını istiyoruz. Onların çoğalması için de buradan gençlerimiz bu tür organizasyonlarında kendilerini gösterip gitmeleri lazım. Bu maçta gerçekten çok güzel. Bu gençlerimiz yani bir şeyler yapabilirler yani.
Kesinlikle öyle. Sinan Şamil Sam anısına bir de bu gecenin düzenlendiğini bir kez daha hatırlatalım değerli izleyenler.
Heyecan çok.
Üstüne basa basa söyleyeceğiz zaten. Ya Türk boksunda, Türk sporunda tarih yazmış bir isim.
Kesinlikle.
Amatördeki dünya şampiyonluğundan sonra profesyonel arenada da kıtalar arası şampiyonluğu yaşamıştı. Sinan Şamil Sam 2015 yılında kendisini kaybettik.
İzge biraz daha profesyonel olmaya başladılar değil mi? Daha seçici olmaya başladılar yumrukları.
Güzel geliyor Cengiz Lale bir kez daha. İkinci rounda çok çok iyi girdi. Aparkat artı sağ kroşe kombinasyonu ilk saniyelerde
Bastırma. Kaldır kafanı. Boks.
etki yaratmayı başardı bir kez daha Cengiz Lale.
Stop.
Evet.
Ayağa kaydı burada. Köşe biraz ıslanmış durumda orada. Onun silinmesi lazım.
Sil elini.
Aslında boks maçlarında yerlerin çadır olması gerekiyordu.
Boks.
Ben söyledim ama inşallah bundan sonra yavaş yavaş düzeltirler her şeyi.
Evet, köşelerin dikkatli olması gerekiyor. Güzel bir sol kroşe daha geldi. Cengiz Lale bir kez daha saydırıyor.
2, 3,
Bir kez daha saydırıyor. İkinci roundunda ilk dakikasında saydırmayı başardı.
5, 6, 7, 8.
Çok net bir isabet tam çeneye.
İyi misin? Boks.
Cengiz Lale. Erdal Gölçek çok mutlu değil bu karardan dolayı ama hakem Davut Kanuni çok çok tecrübeli bir isim.
Ama kaş altında ezilme var, açılma var yani.
Zaten mücadelenin hakemi Davut Kanuni çok tecrübeli bir isim. 20 yıldır boks hakemliği yapan bir isim.
Devam.
Knockdown kararını verdi. 8'e kadar saydı. Biraz daha içeriden etkili olmaya çalışacak Erdal Gölçek ama harika bir kroşe geldi.
Müthiş bir kroşe.
Süreyi durduruyor Davut Hoca.
Şurayı bir silin ya. Şurayı bir sil.
Köşenin bir kez daha silinmesi lazım orada. Ya gece boyunca köşelerimizdeki hocalarımızın da bu konuda dikkatli olması gerekiyor.
Su, evet, su dökmemeler lazım.
1,5 dakika var ikinci roundun sona ermesine değerli izleyenler. Erdal Gölçek maçı biraz daha ortaya getirmeye çalışıyor ama iyi kontroller Cengiz Lale'den. Aparkat aradı, Cengiz bulamadı, içeri girdi. Erdal şimdi çıkarken tekrar direkleri uzattı. Cengiz Lale aparkatı arıyor Cengiz. Fakat biraz sanki fazla yüklendi, aparkatı açık vermeye başladı. Erdal Gölçek'e karşı Erdal da bunları değerlendiriyor. Güzel bir kroşe daha geldi. Solu uzattı Erdal.
Aslında görerek yumruk atsa belki bu boşluğu düşürmeyecek yani kendini.
İki sporcu da oldukça açık dövüşmeye başladılar.
Evet.
Şimdi içeriden güzel bir kroşe sağ sol kombinasyonuyla geldi Erdal Gölçek. Sol direğiyle birlikte burada distansı tutmaya çalışıyor Cengiz Lale.
Arkaya vurmuyor. Kafanı kaldır.
Enseye darbe gelmemesi gerektiği konusunda bu uyarı var ve kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Boks.
Sırt iplere geldi Cengiz Lale'nin. Mesafeyi kapattığı zaman, distansı kapattığı zaman gayet iyi Erdal ama sol kroşe kontrası tam isabet Cengiz Lale'den. Geriye doğru adımlarken de kontra yumrukları istediği gibi bulmayı başardı Cengiz Lale ikinci roundda. Erdal bir kez daha yükleniyor rakibin üstüne doğru. Aparkatıyla gelmek istiyor içeriden. Sol direk isabeti Cengiz Lale. Hakem araya girdi.
Kafanı kaldır. Kafanı kaldır. Boks.
İkinci roundun son saniyelerindeyiz. Harika bir mücadele izliyoruz. Açılış maçı içinde özellikle böyle aksiyonlu bir karşılaşma görmek gecenin de heyecanını arttıracaktır kesinlikle.
Kafanı kaldır oğlum.
Çok güzel bayan müsabakaları var.
Güzel bir kombinasyon geldi. Aparkat artı sol kroşe geldi bir kez daha Cengiz Lale'den.
Bırak.
Son 10 saniyedeyiz. İkinci roundda Cengiz bir kez daha sol direk denemesi. Kombinasyona başlıyordu Erdal Gölçek ama Davut Kanuni araya giriyor ve ikinci roundun da sonu.
Kafanı kaldır. Bastırma. Boks.
Hocam gerçekten nefis bir karşılaşmayla başladık.
Evet. Birinci roundda Cengiz'in üstünlüğü vardı ama ikinci roundda biraz kafa kafaya düzelttiler.
Ama tabii Cengiz yine saydırmayı başardı, onu da söylemek lazım.
Evet. Zaten bir daha saydırırsa zaten <laughs> iş kötüye gidecek. Ama son roundda kondisyonu iyi olan, mesafeyi iyi ayarlayan sporcu bence maçın galibi olacaktır.
İşte ikinci round'dan görüntüler de ekranlarımızda değerli izleyenler.
Evet.
Ya iki knockdown var. Erdal Gölçek'in üçüncü roundda knockout'a gitmek zorunda olması gibi bir durum olabilir. Bakalım nasıl bir taktikle çıkacak ringe, hep birlikte göreceğiz. Tabii ki Sinan Şamil Sam anısına yapılan bir gece bu değerli izleyenler. Tekrar tekrar hatırlatacağız. Sinan Şamil Sam'ın kardeşi Alparslan da burada yine bizlerle birlikte ki onun anısına yapılan bir spor kompleksindeyiz.
Evet.
Nusret Hocam.
Sinan, rahmetli Sinan'la Iğdır'da bir profesyonel organizasyonda beraberdik. Sinan kardeşim aynı zamanda bizde kickboksta da bizim milli takımda sporcumuzdu. Gerçekten koca yürekli adamdı. Allah rahmet eylesin. Erken bir veda oldu. Ama Türk boksunda iz bırakan bir kardeşimizdi.
Hoca.
Allah rahmet eylesin diyoruz kendisine.
İşte Sinan Şamil Sam'ın kardeşi de ekranlarımıza yansıyor değerli
Orayı bir sildirin ya.
Alparslan ve yanında da Boks Federasyon Başkanı Eyüp Gözgeç var.
izleyenler.
İkiniz de şu kafanızı kaldırın, tamam mı?
Onlar da buradalar. Bu gece de bizlerle birlikteler.
Kafalarınızı kaldırın.
Kickboks Federasyonu Başkanımız Salim Kayıcı da keza yine burada. Ve 3. rounda başlıyoruz değerli izleyenler. Erdal Gölçek bakalım iki knockdown'un ardından nasıl geri dönecek? Cengiz Lale round'a yine etkili başlamaya çalışan taraf Erdal. Pres yapmaya başladı. Sol kroşeyi kaçırdı. Vücuda güzel bir sol geldi. Aparkat isabeti Cengiz Lale'den daha aktif. Kombinasyonlarını daha fazla kullanmaya çalışan bir Erdal Gölçek var.
İzgecan ibre tersine mi döndü?
Üçüncü roundda atak olmak zorunda Erdal Gölçek. Cengiz'in üstüne gidiyor. Cengiz ya geriye doğru adımlarken de iyi boks yapabileceğini gösterdi aslında şu ana kadar ama Erdal baskıyı çok arttırdı 3. roundun ilk bölümünde. İçeriden sağ aparkatlar geliyor Cengiz Lale'den.
Puan alıcı yumruklar.
İşte iki knockdown'un ardından sadece acaba puanda geri dönebilecek durumda mı? Bir kez daha kırmızı köşede ayağı kaydı orada Cengiz Lale'nin. Ama sert bir maç oluyor gerçekten. Kıran kırana bir maç şu ana kadar Erdal Gölçek ve Cengiz Lale arasında. Erdal Gölçek köşesinden pres yapması konusunda uyarılar var ama güzel bir sağ kroşe geldi Cengiz'den.
Müthiş bir, evet.
Stop. Stop.
Kondisyon tabii çok önemli olacak artık.
Kafa vurma.
Üçüncü roundun son anlarına gelmiş durumdayız.
Kaldır. İkiniz de kafanızı kaldırın. Bak. Hay!
Evet, kırmızı köşe biraz problem yarattı maalesef şu ana kadar. Yerlerin iyi silinmesi gerekiyor.
Hocam içeri gir.
Tehlikeli çünkü sporcu sağlığı içinde.
İşte bu da şunu gösteriyor İzgecan. Bundan sonraki organizasyonda demek ki artık brandanın yerine başka bir şey kullanılması gerekiyor. Yani bu gerçekten maçın akışını değiştiriyor, ambiyansı düşürüyor.
Boksör. Kafa vurma.
Bunun da organize yapan arkadaşlarımızın bu işi çok ciddiye alması gerekiyor.
Son ihtarım.
Son artık 1,5 dakikaya doğru ilerliyoruz. Güzel bir sağ isabeti bulmayı başardı Cengiz Lale. Vücuda sol ardından aparkat ama kontrayı aldı. Cengiz Lale şu ana kadar gayet iyi bir iş çıkartıyor. Rakibin pres yapacağını biliyordu. Kontraları aramaya devam ediyor. Sağ aparkat.
Evet.
Son anda kaçtı. Sağ kroşe isabeti.
Müthiş bir kroşe aldı.
Aktif kalmaya çalışıyor Erdal GÖLÇEK. Cengiz Lale daha yumruklarını seçerek ilerliyor şu ana kadar.
Evet.
Kapanıp rakibi açık verince buluyor ama
Ama Cengiz'de kondisyon kalmadı.
artık son dakikaya gelmiş durumdayız. Erdal GÖLÇEK burada knockout'ı aramak zorunda olduğunun farkında. 3. roundda da üstün performans gösterdi ama yine kontralar Cengiz'den geldi. Son dakikada bakalım neler olacak. İki sporcu da yoruldular artık. Cengiz biraz daha yoruldu ama sağı denedi, isabet yok.
Evet. Cengiz'e her isabet bulmayan bir yumruk biliyorsun kondisyonu götürüyor.
Ve roundun, hatta maçın başından beri zaten hep güç yumruklarına gitti. Cengiz Lale hep kondisyon harcayan yumruklara gitti.
Aynen.
Yorulması oldukça doğal.
O saydırdıktan sonra indirebilirim edasıyla biraz yüklendi. O da kendinin kondisyonunu götürmesine sebep oldu.
Yani tabii ki taktiksel olarak maça hazırlandığınız taktiği uygulamak gerekiyor hep ama ya sporcu psikolojisine baktığımız zaman da saydırdığınız zaman bu maçı ben bitirebilirim psikolojisine giriyorsunuz mecburen.
Evet.
O dengeyi iyi ayarlamak lazım. Cengiz tezahüratları son 15 saniyeye girdiğimizde gecemizin ilk maçında Orça Fight Club'da değerli izleyenler. Erdal bir kez daha mesafeyi kapattı. Son bir sağ kroşe denemesi.
Stop. Dönme.
Kendi ekseni etrafına dönmemesi lazım. Sırtını dönmemesi lazım rakibine. Sol kroşeyi denedi. Cengiz bundan kurtulmayı başardı.
Ve böylelikle maç bitmiş oldu.
Son bir sol kroşe isabeti ve maç bitti. Çok yoruldular 3.
Evet.
roundda. Ama ilk iki roundda özellikle çok...
İşte onu değerlendirecekler hakemler. O da neyse biz <laughs> onu bir söylemeyelim bakalım.
Bakalım hakemler nasıl bir karar verecekler değerli izleyenler.
Evet. Hakemlerimiz gerçekten Türkiye'nin en başarılı hakemleri. Hem ringdeki hakem hem baş hakem.
İşte maçtan görüntüler ekranlarımıza yansıyor değerli izleyenler yavaş gösterimde.
İneceğiz diyor.
Üçüncü roundda pres yapan taraf Erdal Gölçek'ti. Üçüncü roundu kazanmış olma ihtimali de var ama ilk iki rounddaki o iki knockdown belki de maçın kaderini belirledi. Bakalım hakemlerimiz nasıl bir karar verecek. 3 roundun ardından müsabakanın galibine hakemlerin puanları karar verecek değerli TV 8.5 izleyicileri. Evet, Sincan'da gecemizin ilk maçı 60 kiloda hafif siklette sona erdi değerli izleyenler. Puanların toplanmasını bekliyoruz artık.
Evet.
Bakalım galibiyete kim ulaşacak?
Gerçekten kıran kırana geçti. Gecenin ilk maçını beğendiniz mi Ankara?
Sevgili Tarık Sayın resmi anonsu yapacak birazdan.
Hakemlerimiz bitirdiler. Sonuç en sevdiğim şekilde bana geldi.
Evet. Müsabakayı hakemlerimizin ortak kararıyla kazanan Alias Cengiz Lale.
Evet, Cengiz Lale galibiyete ulaşmayı başardı değerli izleyenler.
Sporcularımıza kupalarını Sayın Recep Doğan takdim edecek.
İlk iki roundda iki knockdown tabii ki. Erdal 3. roundda tersine çeviremedi maçın gidişatını. Ve Cengiz Lale profesyonel kariyerinin 4. galibiyetini almış oldu böylece.
Ve yine gecenin anısına Sayın Sina Özyun plaket takdim ediyoruz kendisine.
Bu işin altında
Sporcular kupalarını alıyorlar. Harika bir karşılaşmayla başladık. OFC Orça Fight Club gecesine Sincan'da.
Sporcularımızı alkışlarla uğurluyoruz. Gerçekten mükemmel bir maçtı. Hemen gecenin ikinci maçına geçiyoruz.
Orası öyle kickboks attı. 4.